Mehmet Tezkan, jandarma, polis yetmedi mi? Bu da mı seçim hazırlığı? Mahalle bazında tam yetkili güvenlik gücü oluşturmanızın amacı ne? Meclis kırk sekiz gün sonra işbaşı yaptı. İlk işi üçüncü kolluk gücü oluşturma hamlesi oldu. Yardımcı diyorlar ama yetkilerine bakarsanız üçüncü. Mesele korona salgınından önce de gündemdeydi ama yeni normal hayata dönüşten sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk icraatlarından birinin bu olması düşündürücü. Hem de meclisin salgın nedeniyle yarım kapasiteyle çalışırken yapılması. Bazı milletvekilleri genel kurul görüşmelerine katılıyor, bazıları katılmıyor. Sıraya koymuşlar sosyal mesafeyi korumak adına. Meclisin bu çalışma performansında gündeme aldığı ilk yasa bekçi teşkilatını tam yetkiyle donatmak oldu. Öyle yetkiler verdiler ki polisi bile aşar. Öyle yasa maddelere koşmuşlar ki keyfe keder. İstediğin gibi yorumla, istediğin gibi uygula. Kelimeler lastikli, muallak. Kayseri'de başka uygula, Tekirdağ'da başka, Bingöl'de başka uygula, Antalya'da başka. Canınızı sıkmak istemem ama birkaç örnek vermek zorundayım. Bekçilerimiz halkın sükunet ve istirahatını bozmaları ve başkalarını rahatsız edenleri engelleme yetkisine sahip olacakmış. Sorayım mı? Halkın istirahati demek de ne kastettiniz? İstirahat kaçta başlar, kaçta biter? Zamanlaması genelgeyle mi belirlenecek? Rahatsız etmenin ölçüsü ne? Daha da ötesi bekçi durumu nasıl engelleyecek? Bekçilerimiz kamu düzenini bozan mahiyetteki gösteri yürüyüş ve karışıklıkları önleyici tedbirler alacakmış. bir. Ne tür tedbir? iki. Kamu düzenini bozulup bozulmayacağına nasıl karar verecek? üç. Yasadaki karışıklık ifadesiyle kastedilen hangi hal? Bekçilerimiz suç ve kabahatin oluşmasını önlemek için makul sebeple durdurma yetkisine sahip olacak. Hadi yine soralım. Nasıl durduracak? Kabahatin oluşacağı ihtimaline nasıl karar verecek? Şimdi diyeceksiniz ki itiraz için sıraladığın gerekçelerde ne ki? Daha neler var neler. Ne var? Silah yetkisi kullanmak var. Kimlik sorma, üst aramaya yetkisi var. Gözaltı yetkisi var. Polis vazife ve selahiyet yasasında olmayan yetkisi bile var. O zaman iktidara sormak lazım. Jandarma, polis yetmedi mi? MİT de elinizde. Mahalle bazında tam yetkili güvenlik gücü oluşturmanızın amacı ne? Yoksa bu da mı seçim hazırlığı? Yoksa muhalefetin iddia ettiği gibi mahalleleri, sokakları, apartmanları zapturapt altına alma hamlesi mi?